Murat abi, Doğan abiyi gördün mü? Doğan abi neredesin? Yine çiğ köfte.
Beni mi arıyorsun Murat?
Evet abi.
Oğlum ben her yerdeyim.
Müşteriler seni istiyor.
Gel yaklaş. Müşterilere selam söyle. Oğlum bu sıcakta kim çiğ köfte yiyor lan? Bana çiğ köfte yoğur diyorsun. Çiğ köfte mi bitti?
Abi ya bitmiş.
Hemen yoğuralım. Taze taze. Ya tabii.
Sen diyorsun ben bu işi yapıyorum.
Abi ben Bursa meydan okuyayım. Bursa'daki bütün çiğ köfte işleri.
Lan tam kıvamında yapıyorsun he?
Abi yarım saate hazır. Yani müşteri beklerken bir çayını içsin. Çiğ köftemiz hazırdır inşallah. Taze taze.
Sen diyorsun çekimde devrede he?
Evet.
Devrede mi? <laughs> La havle ve la kuvvete illa billah aliyyil azim.
Allah kabul etsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne güzellik ya.
Eyvallah abi, o senin güzelliğin.
Ha vallahi ha.
Sağ ol abi.
Bir ara gel sana çay ikram edelim.
Doğan abi.